Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. A1 gramer konularının sonuncusu olan sıra sayıları yani Die Ordinalzahlen işliyor olacağız. Arkadaşlar oldukça kolay bir kuralı var. Bundan bahsedeceğim. Bunun yanı sıra dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Onlardan da bahsedeceğiz. Öncelikle sıra sayısı ne demek arkadaşlar? Türkçedeki birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü gibi sayılar sıra sayılarına yani Ordinalzahlen'a tekabül ediyor. Biz bunu Almanca'da nasıl veriyoruz? Sayıların sonuna arkadaşlar, yani 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayıların sonuna TE ya da STE getiriyoruz. Peki bunları nerede getiriyoruz? Çok kolay. 1'den 19'a kadar olan sayılarda arkadaşlar TE getiriyoruz. 20 ve sonrasında ise STE getiriyoruz. Sadece dikkat etmemiz gereken 3 istisnamız var. Birinci derken erste, üçüncü derken dritte, sekizinci derken achte diyoruz arkadaşlar. Gerisi kurala uyar, TE gelir. 20 ve sonrası kurala uyar, STE gelir. Gördüğünüz gibi. 9, 9 T oldu mesela. Evet, şimdi bunun yanı sıra neye dikkat edeceksiniz? A2'de sıfat çekimlerinde bu konuyu net olarak anlamış olacağız. Ama şimdi neyi bilmeniz gerekiyor? Arkadaşlar genellikle biz sıra sayılarını günler ya da aylarla kullanıyoruz zaten. Dolayısıyla gelen kelimenin artikeli genellikle der oluyor. Şimdi bu der nominatif halde, bu hal dışında arkadaşlar biz sıra sayısının sonuna n ekliyoruz. Evet bakın der Monat yani ay, normalde birinci ay diyeceğiz. Burada erste zaten düzensizdi. Ne oldu? Nominatif olduğu için der erste Monat oldu arkadaşlar. Bakın burada am dritten März dedik. Yani burada an dem kullandık. Yani bunu datifle kullandık arkadaşlar. Bu nedenle dritte demedik. Am dritten März dedik. Genellikle sayı olarak görürsünüz bunları ama okurken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük hayatta çok kullanılan ifadeler olduğu için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şimdi diğeri der fünfte Tag. Der Tag ne oldu? Herhangi bir şey gelmedi nominatif halde. Şimdi sorumuz wann hast du Geburtstag? Zaten bununla çok karşılaşıyorsunuz. Şimdi bunda arkadaşlar ben an dem am 12. März dedim. Der März ne oldu? An dem datifle kullandım. Dolayısıyla sonuna ne yapmış oldum? N getirmiş oldum. Zwölfte diye okumadım. Zwölften diye okudum. Am 12. März. Ya da buradaki gibi arkadaşlar akuzatif halde görebilirsiniz. Normalde der Januar ne oldu? Den oldu. Akuzatif olduysa yine aynı şekilde n getiriyoruz arkadaşlar. Den Januar şeklinde. Yani nominatif halde burada gördüğünüz kelimeler tabi genellikle der artikeliyle gelir. Ama buna dikkat edin. Şimdilik bunu bilin zaten. Daha sonra die ve das'ta neler gelebileceğini, nasıl dönüşebileceğini de göreceğiz. Yani nominatif hal dışında akuzatif ve datifte ne yapıyorsunuz? Sona n getiriyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdilik şu doğum gününüzü kullanmayı, doğru kullanmayı alışkanlık haline getirin. Daha sonra konularımız devam edecek zaten. Sıra sayıları Ordinalzahlen yani A1 gramer konularının sonuncusuydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.